Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için yine muhteşem görüntüler getirmekte devam ediyorum. Evet, bu defa size güzel oyuncuların Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftinin dün akşam organize edilen muhteşem bir galadan e, muhabirlerin sorularını cevapladılar. Aynı zamanda muhteşem pozlar vererek e, magazin gündemine düştüler. Evet arkadaşlar, ben bu e, çifti çok seviyorum. E, umarım bu görüntülerde e, her iki e, oyuncunun sevenlerini e, güzel bir haber olacak. E, samimi görüntüler, ailede mutluluk bir aile olduğunu gösteriyorlar. E, ben bu ikilini çok sevdim, e, seviyorum da. E, evet, Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in iki e, mutlu çocukları, e, mutlu bir yuvaları var. E, ve hep böyle kalmalarını istiyorum çünkü en sevdiğim çiftlerden biri. E, mutluluklar diliyorum. E, yorumlarda birçokları bu çiftin e, hareketlerini, e, dün akşam verdikleri pozları samimi bulmadılar. Ama ben söyleyeyim, en samimi bulduğum çifti bunlar. E, evet.